kazanmış olmuş. E, benle temas kursunlar. Türkiye'de şarap ne durumda diye soruyor Can. Güzel şaraplar var. Çok güzel şaraplar yok. Yani e, Fransızların, İspanyolların en iyi şaraplarıyla e, onlara yaklaşacak bir şey yok. Uzaktan dahi olsa andıran bir şey yok. Fakat son derece dürüst, son derece e, yeterli şaraplar var artık Türkiye'de. E, Türkiye'deyken otelcilik işiyle uğraşırken bu konuyu çok yakından izleme fırsatını buldum. Yani İzmir yöresindeki üreticiler, e, Trakya'daki üreticiler, Pamukkale, Denizli tarafındaki üreticilerle sürekli temastaydım ve her yıl e, şöyle bir e, ilkemiz vardı otelde. Şu anda onu sürdürüyorlar mı bilmiyorum. E, beş altı üreticiden alıyorduk. E, prensip olarak Doluca ve Kavaklıdere almıyorduk. Çünkü her yerde bulabileceğin şeyi biz niye verelim? Yani her git nereden istersen al. Ama e, özel, e, kaliteli, farklı, kişilikli şarap üreten yerlere e, önem arıyorduk. Her sene görüşüyorduk. Her yıl listemize bir tanesini, iki tanesini ekliyorduk. Var güzel şaraplar Türkiye'de. Gerçi bu hükümet sistemli olarak onları ekonomik açıdan çökertmeye çalıştı. Yani vergilendirme, cezalandırma, e, yani hayattan bezdirdi. Aklı olan insanın yapmayacağı bir şey haline getirdi. Çünkü neden? Çünkü Türkiye bir İslam ülkesi. Bunu unutmayın. Ee, böyle. Yunanistan'da da şarap dediğin aynen Türkiye'deki gibidir. Yani düzgün şaraplar var, e, içilir şaraplar var ama aristokrat şaraplar yok. Uçuk sanatçı şaraplar yok. Cesur şaraplar yok. Kimseye benzemeyen bir iş yapacağım. Ben bir olacağım, bir numara olacağım, dünyanın en iyisi olacağım hırsıyla yola çıkan insanlar yok Türkiye'de. Bu Yunanistan'da da yok. Ee, yani var olan normlar çerçevesinde piyasada kabul gören, tercih edilen, çok satan cinsler çerçevesinde en iyisini yapayım diyen insan çok var. Benden iyi kimse şarap yapamaz diyen bu çılgınlığa sahip insanlar bu topraklarda maalesef yetişmiyor. O da geçmişte nasıl olmuş böyle bir şey? Yani bu şarap kültü, şarap e, kült ne diyelim ona? E, şarap tapınması e, enteresan bir hadise. Bunun asıl kaynağı İngiltere'dir. Çünkü İngilizlerin kendi şarapları yok. Yoktu. Şimdi artık İngiltere'de de üretiyorlar da e, bin sene boyunca yoktu. Öyle olunca şarap pahalı bir şey İngiltere'de. İthal edilen bir şey. E, seçkin sınıfın e, tanıdığı, bildiği bir şey. Özellikle Bordeaux'dan, yani Fransa'nın Atlantik kıyısından gelen şaraplar, e, daha sonra Portekiz'den gelen şaraplar İngiltere'de bir statü simgesi olmaya başlamış. Yani e, Sayın Dük Hazretleri, ben şarabımı Bordeaux'dan getiriyorum falanca çiftlikten, ya siz diye sorabileceğin ve hava atabileceğin bir şey haline gelmiş. Dolayısıyla İngiltere'de muazzam bir e, şarap konesörlüğü e, kültürü oluşmuş. E, Fransızlar da hemen çakmışlar olayı, yani İngilizlere orijinal şarap satmak lazım diye ve gitgide artan oranda e, özgün ve kaliteli ve çok e, üzerinde çok çalışılmış, güzel çalışılmış şaraplar üretmeye başlamışlar. E, hayatta beş on şişe de olsa iyi şarap içme fırsatı buldum. Bundan ötürü e, memnunum. E, güzel bir şey çünkü. Yani seçkin, vay canına, hayatta böyle güzellikler de varmış dedirten bir şey.